Kuzu bir taraftan, dana bir taraftan.
Bugün aşağı yattığın yerde uyudum. Alemin tarlası da biçilme.
He.
Mustafa abi. Abi böyle soyka oraya şey ettim, davar gevişliyor dedim. Gevişlesin. Şu şey derede yatıyor. İki buçukta oradan gevişti, şey on ikide oradan gevişleteceğim. İkide buraya geleceğim. Bir saatte burada gevişleyecek, geri kalkacağım. Şöyle daha elimi şöyle koydum Mustafa abi, şöyle büyüttüm. Bir kaydım bir baktım ki davar yok. Eyvah, hep gün ekin geçti. Elektriği bir yaktım. Şu davar. Allah'tan şey girmemiş. Parça parça girmiş. Birer ikişer, birer ikişer girmiş.
He.
Bayram, bayramda diş çekti bayram gibi. Onların He.
Bayram arpam çalındı diyor.
Çok kurçalar arpayı Allah'ım.
He?
Arpayı kurçalar.
Vallahi çabanda diyor da diyor. Burada bu da çalmışlar.
İşte onların arpaları burada çalınsa köyü yıkarlar.
Kim kim demiş? O eskiden
Arpayı kim çalar Mustafa abi ya?
araba gelmiş diyor. Aşağıda durmuş.
Nereden gitmiş bu araba?